Hepinize selamlar millet, ben Cardus. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugünkü efsane konumuz arkadaşlar, sonunda Craftrise'da mükemmel bir şekilde başarılarımızı karşılığını aldık arkadaşlar. Hemen şöyle güzel, uzun zamandır Bedwars satmıyorum bu arada, bu uzun zaman sonra ilk defa Bedwars videom. Hemen şöyle altın elmamızı yiyelim arkadaşlar, bakalım. Hop şöyle iki tane vurduk, 3 4 5, tamamdır, güzel. Bu adamımızı hızlıca kıralım, yatağı da güzelmiş arkadaşımızın. Bakalım arkadaşlar, hadi. Tamamdır, hubladığı için güzel oldu. Arkadaşlar şimdi neden bu kadar seviniyorum? Nasıl emeklerimin karşılığını aldım? Hemen zaten F5'e basınca da görüyorsunuz. MVP Craftrise bana arkadaşlar MVP ve Disguise üyeliği verdi. Pardon, Disguise yeteneği ve MVP üyeliği verdi. Gerçekten Craftrise'e çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar da emeği olan, gerçekten bizi izleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu maili gördüğümde gerçekten çok mutlu oldum. Ondan dolayı hepinize gerçekten tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar videonun başındayken de söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz YouTube tagı, YouTuber tagını da umarım ileri zamanlarda alabiliriz. Hemen bakalım, şurada arkadaşımız yokmuş. Zaten geriye de iki takım kalmış. Ne ara bu kadar takım kaldı bilmiyorum ama. Neyse hemen şöyle nereye gidebiliriz? Turuncu değil. Yeşil arkadaşımız buradaymış arkadaşlar. Bu çocuğu ölmemek için hızlı bir şekilde. Abi hayır. Hayır, kaç abi, kaç abi. Kaç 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 kaç. Gerçekten ölmek hiç istemiyorum arkadaşlar. Umarım da ölmeyiz. Güzel, aşağı attık arkadaşlar. Tamamdır, şansımız yaver gitti bu seferlik. Dediğim gibi abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Hemen şöyle şunları basalım abi. Tamamdır, güzel, şunu da bastık mı? Tamamdır, şu anda her şeyimiz güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bir tane kazma aldık, tamamdır. Bu bizim için yeterli olacaktır. Zaten adamın base'i diyecekken adam arkadaşlar turuncu kırmış ve eğlenmiş. Bakalım şurada da turuncumuzu öldürmeliyiz hemen hızlıca. Sen nereye pusuyorsun ya? Allah, o set ne lan? Dur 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 dur. Yay falan almış arkadaşlar bu çocuk. Tam kanser arkadaşlar. Bir saniye durun. <clears throat> Gelirse erkeğe atarız. Hadi gel. Hadi gel aslanım. Gelir mi ki hiç? Dur abi dur. Shift'le güzel bir şekilde gitmeliyiz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Dur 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 dur. Hayır, gördü bize. Hayır. Hayır hayır. Oha, yayına bak. Bu çocuğa öleceğiz büyük ihtimalle ama. Güzel kestik arkadaşlar, çok güzel bir şekilde hemen ikinci partımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada Ramazan başladı. Büyük ihtimalle bu videoyu yüklediğimde çoğu kişi oruçlu olacaktır. Oruçlu olmayanlar da yani bir sebepleri vardır illa arkadaşlar gerçekten. Yani oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin arkadaşlar. Arkadaş yatağını feci bir şekilde açmış.
Hadi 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 hadi. Kesemeyiz. Kesemeyiz arkadaşlar biz bu çocuğu. <laughs> Onun da bakın arkadaşlar, şimdi iyi izleyin. Olmadı. Neyse. Altın elmamızı yedik. <laughs> Adamlar düştü arkadaşlar gerçekten. Başta düşmedi ama sonradan düştü. Anlamlı bu da bizim için mutluluk. Abi hayır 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 abi. Kaç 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 kaç. Hayır, yatağımız da kırıldı, hayır. Hayır hayır. Abi senin ben Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum gerçekten. Bize bu emeğimizin karşılığını verdiği için Craftrise'a çok teşekkür ediyorum. Umarım YouTuber tagını da hızlı bir şekilde alabiliriz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.